İyiyim.
İsmim Rahime Hülya Ölmez. Ev hanımıyım. İkizlerim var.
Allah bağışlasın.
Onlarla beraber <laughs> geldim. Özellikle bir tane sizinle çok konuşmak istiyordu.
Merhaba, konuşalım hemen.
Merhaba.
Siz misiniz konuşmak isteyen?
Evet.
Ne konuşacaksınız benimle?
Yani bir şey, özel bir şey değil yani.
Konuşalım.
Konuşmak istedim sadece.
Bizim oralarda böyle konuşmak isteyenler laf açmak için önce bir merhaba derler.
<laughs> Merhaba.
Sonra bir es olur, küçük bir es. Sonra bir nasılsın derler. Yine küçük iyiyim der öbürü. Sonra ne var ne yok derler. O da iyi işte der. Sonra S, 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 S yani susma susma. Daha daha ne var ne yok diye devam eder. Evet, böylece konuşmuş olduk. Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Daha daha nasılsınız?
İyiyim.
Tamam, bu kadar. Efendim.